Akıl ve bilimden uzak bir süreç izlendiğini biliyoruz. Ee, ne yazık ki bilim insanları da dahil olmak üzere bilim dışı önerilerin destekçisi konumuna indirgeniyor bilim kurulu üzerinden. Ee, biz bu salgında e, başından itibaren olması gerekenleri ifade etmiştik. Bölgesel düzeyde yaşa e, bütün özelliklerine, ek hastalıklarına da dayanarak verilerin toplumla şeffaflıkla paylaşılmasını ve buna uygun olarak da bir pandemi mücadele hattı çizilmesini ifade ediyorduk. Ee, örneğin şu anda varyantlarla karşı karşıyayız. Aşının bu varyantlar üzerindeki etkileri konusunda bir bilimsel çalışmayı duyamadık. Dün bir açıklama gazete üzerinden yapıldı ama açıklamanın verileri dahi kuşku uyandırıcı. Çünkü yuvarlanmış rakamlarla bilimsel çalışma olmaz. Somut verilerin paylaşılması gerekir. İngiltere varyantının e, aşı e, ile önlenebildiğine ilişkin açıklamanın da somut bir karşılığı bulunmamaktadır. Bu da bilimsel değildir. Burada önemli olan tüm bu çalışmaların, varyant tespitleriyle ilgili çalışmaların özellikle de meslek örgütleriyle, sağlık meslek örgütleriyle paylaşılması, bilim ortamlarında tartışılması ve ona göre önlem alınmasını beklerdik. Karşılığı budur. Biz başında o kapalı salonlarda kongre yapmayın diye uyardık. Lebalep kongrelerle karşımıza çıktılar. İnsanlar yas dahi tutamazken onlar yüzlerce binlerce insanla cenaze törenleri yaptılar. Açık alanda dahi o kadar kalabalık koşullarda bir cenaze töreninin riskleri olacağı açıktır. Yarın öbür gün onun da sonuçlarını göreceğiz. Bakın altmış bini aşmış vakadan söz ediyoruz. üç yüz kırk altı idi dün ölüm sayısı. Ve bu kadar vakayla ölüm sayıları da artmaya devam edecek. Biz bu insanları yitiriyoruz. Neden? Salgınla mücadele edemediğimiz için. Kapalı ortamları kapatmayan, o kapalı ortamlarda insanların çalışmasını zorunlu kılan, aslında kölelik düzeniyle istedikleri karlarına kar katmak. İnsanların yaşamı kimsenin umurunda değil. Şimdi biz zaten hiç kapanma demedik. Biz tam tersine açık alanlara çıkın dedik. Siz açık alanda hareket edin dedik. Çünkü bu salgında ölüme götüren en önemli risk faktörlerinden birisi obezite. Obezitenin aşılmasının yolu düzenli harekettir. Ve dolayısıyla biz açık alanlarda hareket edilmesini önerirken onlar parkları, sahilleri kapattılar. Çünkü fabrikaları kapatamadılar. Çünkü fabrikaları kapatırlarsa karlarından olacaklarını düşündüler. Evet, aynı zamanda bunu totalitarizmin bir aracı olarak kullanıyor. Dünyadaki pek çok ülke benzer şekilde artık Tüm yurttaşlarını izleyen, onları sınırlayan, onları eve kapatan ve sessizleştiren bir düzenle karşı karşıyayız. O nedenle de toplumun buna ses çıkarması gerekiyor. Toplumun kendi haklarını talep etmesi gerekiyor. Yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz derken sadece hayatta kalma irademizden söz etmiyoruz. Biz dolu dolu, her türlü birikimle birlikte bir yaşamı kuracağımız düzenden